Merhaba sevgili yay ve yükselen burcu yay olanlar. Kasım ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Güneş yirmi iki Kasım'a kadar Akrep Burcu'nda ve haritanızın on ikinci ev alanında transitini sürdürüyor olacak. Dolayısıyla yirmi iki Kasım'a kadar olan dönemde biraz daha geriye çekilmek, arka planda kalmak, inzivaya çekilmek, çok fazla göz önünde olmamak isteyeceksiniz. Çünkü biraz ruhunuzun dinlenmeye, ruhunuzun şarj olmaya ihtiyacı var. Biraz daha kendi içinize çekilip inzivada kalmak, çok fazla sosyal hayata katılmak istemeyeceğiniz bir dönem. Ki bu dönem ruhsal çalışmalar yapmak için sizin için çok iyi bir dönem de olacak. Ruhsal çalışmalar yapabilirsiniz, dua edebilirsiniz, meditasyon yapabilirsiniz. İşte bir takım ruhsal çalışmalara katılabilirsiniz. Bilinçaltı çalışmaları olabilir, geçmiş yaşam terapileri olabilir. Güney ay düğümü de çünkü on ikinci evden geçiyor. E, bu çalışmaları yapmak için, şifalanmak için oldukça güzel bir süreç. yirmi iki Kasım'a kadar olan dönem. Mars'a baktığımızda Mars yirmi dokuz Ekim'den on üç Ocak iki bin yirmi üçe kadar, yani iki buçuk ay boyunca haritanızın yedinci ev alanında geriliyor olacak İkizler Burcu'nda. Geçen ay bundan bahsetmiştim ama bu ayda bu retro devam ettiği için yine bahsetmem gerekecek. Şimdi Mars'ın yedinci evdeki retrosu ile birlikte öncelikle e, ilişkilerinize dikkat edin. E, yani özellikle eşinizle ya da sevgilinizle olan ilişkinizde çok daha çabuk öfkeleniyor olabilirsiniz. Çok daha çabuk sinirleniyor olabilirsiniz karşı tarafa. Dolayısıyla biraz daha sakin kalmaya özen gösterin. Çünkü sonradan pişman olabilirsiniz arkadaşlar. Yıkıcı olmayın. E, bu dönem yine e, Mars A S C'nize karşı açı yapabilir. Sağlığınıza da dikkat edin. Ara sıra böyle işte küçük kazalar olabilir, çarpma düşme gibi. E, ya da aile büyükleriyle e, gerginliklerden de uzak durmanız gerekecek e, bu süreçte. Yine bu dönem özellikle e, evliliğinizde, eşinizle ya da varsa iş ortağınızla tartışmalara girmeyin. Çünkü geçmişten gelen konular açılabilir. Eşiniz eski bir meseleyi tekrar gündeme getirebilir. Canınızı sıkabilir. Bunları çok fazla tartışmayın. Belli bir noktaya varamazsınız. Yani bu dönemin geçici olduğunu farkında olun. on üç Ocak'a kadar sabredin arkadaşlar kısaca. Şimdi yine devam ediyorum. sekiz Kasım'da on altı derece Boğa burcunda bir ay tutulması gerçekleşecek. Tam ay tutulması bu. Haritanızın altı ve on ikinci ev akslarını harekete geçiriyor. Satürn'e de kare bir ay tutulması. Şimdi bu ay tutulması ile birlikte Eğer işle ilgili bir projeniz varsa bu projenizin sonuna gelmiş bulunuyorsunuz. Projeniz sona erebilir. Yine e, eğer yolunda gitmeyen bir takım işleriniz varsa, işten ayrılma planınız varsa bu dönem işten ayrılabilirsiniz arkadaşlar. Ama geçmişte bir iş başvurusu yaptıysanız bu dönemde bir dönüş olabilir, yeni bir işe başlama olasılığınız da olabilir. Yine bu dönem özellikle sağlıkla ilgili konularda bir sağlık sorununuz varsa geçmişten gelen ve hani bir türlü ne olduğu belli değilse belki bunun teşhisi tanısı konulabilir. Ya da bir sağlık sorununuz var, tutulma enerjisiyle birlikte iyileşip şifalanabilirsiniz. Bu şekilde de enerji çalışabilir. E, bu dönem seyahatler varsa eğer hayatınızda bir seyahat e, olasılığı ya da işte trafikte zaman geçiren, araç kullanan biriyseniz tutulma zamanı biraz trafikte dikkatli olun arkadaşlar. Çünkü bu ay tutulması Satürn'e kare yapacağı için Satürn sizin üçüncü ev alanınızdan geçiş yapıyor. E, trafikte dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Yine e, belki bazıları sağlıklı beslenmeye karar verebilir, işte diyete başlayabilir, spora başlayabilir. Yine evcil hayvanlarınız varsa belki bunların, bunlarla ilgili bir takım gelişmeler olabilir. Onların sağlığıyla ilgili ya da işte aşılarıyla ilgili bir takım e, gelişmeler olabilir. Yine e, bazıları eğer evinde bir takım hizmetli çalıştırıyorsa, hizmetlileriniz varsa evinizde, hizmetçileriniz varsa bunlar işten ayrılabilir bu tutulma zamanı. E, böyle bu tip gelişmeler de olabilir. E, bu e, tutulmanın bir benzeri arkadaşlar yirmi sekiz Ekim iki bin dörtte gerçekleşti. Dolayısıyla yirmi sekiz Ekim iki bin dörtte neler yaşadınız bir gözden geçirin, neler oldu hayatınızda. sekiz Kasım haftası da benzer konular hayatınıza girebilir. Özellikle işle ilgili konularda ya da sağlıkla ilgili konularda. Bu dönem arkadaşlar gerek fiziksel gerek ruhsal sağlığınızda biraz daha dikkat etmenizi tavsiye ediyorum sekiz Kasım civarında. yirmi sekiz Ekim iki bin dörtte ne oldu bir gözden geçirin. Benzer konular hayatınıza girebilir demiştim. Şimdi yirmi iki Kasım'da Güneş artık Yay burcuna geçiş yapacak. Sizin yükselen burcunuza. yirmi beş Kasım'da da bir derece Yay burcunda bir yeni ay gerçekleşecek. Sizin yükselen burcunuzda bir yeni ay var. Artık böyle daha dikkat çekiyorsunuz. Daha çok parlıyorsunuz. Gözler sizin üzerinize çevriliyor. Özellikle yirmi iki Kasım'dan itibaren bir ay boyunca. Bu yirmi beş Kasım'daki yeni ay ile birlikte özellikle fiziksel görünümünüzle alakalı yeni bir takım değişiklikler yapacaksınız, yenilikler yapacaksınız. Şimdi bazıları saç rengini değiştirebilir, bazıları saç modelini yenileyebilir, bazıları giyim tarzında bir takım yenilikler yapabilir. İşte bazıları sağlığıyla ilgili yeni bir takım kararlar alabilir e, bu süreçte. Yine bazıları belki bir iş girişimi başlatmak istiyorsunuz, belki kendi işinizi kurmak istiyorsunuz. Belki bu girişimi başlatma kararı alabilirsiniz bu süreçte.
E, ya da yeni bir takım iş anlaşmaları, iş sözleşmeleri gündeme gelebilir. Bazıları için de yeni bir e, ilişki başlangıcı da söz konusu olabilir. Yalnız olanlar yeni bir ilişkiye başlayabilir. Ya da işte evlilik planlarınız varsa bu dönemde belki bazıları evlilik yapabilir. E, bu yeni ayla birlikte. E, şimdi dediğim gibi eğer evlilik planınız varsa arkadaşlar, özellikle bu yirmi beş Kasım haftası önceden yaptığınız bir evlilik planı ise evet, bu yeni ayla birlikte evlilik yapabilirsiniz. Ama bu Mars'ın gerilediği yirmi dokuz Ekim on üç Ocak iki bin yirmi üç tarihleri arasında evlilik kararı almanızı tavsiye etmiyorum. Yani bekletin, on üç Ocak sonrasında e, bu kararınızı uygulamaya koyun. E, çünkü e, Mars'ın gerilediği dönemde, özellikle doğum haritanızda Mars retro değilse, Mars retrosunda evlenmek e, evlilik esnasında hani böyle çok tartışmalı, gerginlik yaratan, işte kavgalı bir takım evliliklere sebebiyet verebilir. Eşinizle işte kavga edebilirsiniz, zaman zaman tartışabilirsiniz. O yüzden bunları yaşamamak adına e, eğer ama geçmişte verilen bir evlilik kararıysa, yani yirmi dokuz Ekim'den önce bir evlilik kararı aldıysanız evet yirmi beş Kasım haftası evlenebilirsiniz. Ama yirmi dokuz Ekim ile on üç Ocak iki bin yirmi üç arasında yeni bir evlilik kararı vermeyin. Bunu bekletin. Yani on üç Ocak sonraya bekletin arkadaşlar kısaca. Ee, çünkü evliliğinizde ileride sorun yaşamanızı istemiyorum. Ama eğer doğum haritanızda Mars retro ise, özellikle işte Terazi burcunda olabilir, Kova burcunda olabilir, Mars'ın açıları iyi olabilir. Evet, Mars gerilerken yeni bir evlilik yapabilirsiniz, yeni bir ilişkiye de başlayabilirsiniz, yeni bir işe de başlayabilirsiniz, işte kurabilirsiniz. Evet, sıkıntı yok. Fakat çoğunluğun Mars retro değil arkadaşlar. O yüzden azınlığın Mars retro olduğu için, çoğunluğun Mars retro olmadığı için bu uyarıyı yapmak zorundayım. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.